Herkese merhaba arkadaşlar, müşteri gibi karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim önceki videomda susarak bir video geçirdim maalesef. Ve bugün susarak değil normal bir şekilde konuşacak, yani eskisi gibi konuşarak oynayacağım ama aşamalı oynayacağım.
Eğer ki bile yetmeyecek belki.
Çünkü ben normalde aşamalıda bronz 3'tüm ama şey tabii yeni sezon açıldığı için.
Yani bugün çok fazla konuştum. Çok fazla konuşamadım.
Dur, savaş topu güzel değil ama savaş topu oynayacağız.
O yüzden ama izleyeceğiz. Bunu da izleyeceksiniz.
Haydi bakalım.
Videonun devamını istiyorum. O yüzden şimdi oynayalım. Arkadaşlar bugün niye artık video çektiğimi öğrenemedim. Ama öylesine artık video çekeceğim.
مژگان جون. الو.
Yani hiç karakter videosu bir video
سلام، خوب هستی؟ قربونت، مرسی. شما خوبی؟
Şu an
çekeceğim.
خدا رو شکر.
bronzda görünüyorum ama <laughs> öyle düşünmeyin yani.
آره گوشم درست نمیشه.
Onun sakin lan hayvanlar.
به خدا. خدا رو شکر.
Olarak video çektim de
قربونت مرسی.
Hayır. Beleşe gol yedik arkadaşlar.
آره گوشم درست نمیشه دیگه، هنوز درست نشده مژگان جان، به خدا.
Beleşe. <coughs> Şu an hala iyi değilim.
یعنی یه قطره ریختم اصلا پایین نمیاد از این گوشی قطره.
Kötüyüm maalesef. Abi. Takım siz hep ölüyorsunuz ama bak.
بعد نه نه
Arkadaşlar takım desteğe gelmiyor. Lan Edgar şunu öldür.
نه.
Çok kötü oynadı. Ne çabuk bitti ya bu.
ها همین یه سرماخوردگی خیلی جزئی، اصلا سرماخوردگی طور خاصی نبود.
Çok çabuk bitti arkadaşlar.
یه خیلی جزئی گرفتم.
Alo.
Oha artı 7 almışım.
بعد 2-3 روز بعدش
Neyse aşamalı
Evet.
رفتیم بستانلی.
oynamayacağım ben.
Tamam.
بستانلی خودم هم پوشونده بودم، گوشمون هم پوشونده بودم، ولی لباس گرم حسابی پوشیده بودم.
Tamam.
اصلا اصلا سرد نبود که، ولی من به خاطر اینکه
Ersin abim merhaba. Ha,
Haydi bakalım.
مثلا قبلش مریض بودم گفتم بذار بپوشم اونجا، ولی نگم سردمه می‌تونه مثلا اسیر کنم بخوایم برگردیم دیگه.
yok mu Ersin? Tamam, Ersin'le ben konuştum, evet. Yani o kendi bilgisi var. Tamam.
یه عالمه لباس پوشیدم اینا، اصلا سرم سردم نشد اونجا، ولی
Evet.
Oyunun bug'a girdi
اونجا که
Değil mi?
neyse.
نشستم چون باد بود، بادش هم سرد نبود، چون باد بود
Ha.
Şimdi
احساس کردم که گوشم
Tamam.
bugün de
همونجا درد گرفت.
Tamam.
eskisi gibi
ساعت
Ne kadar da onun
öylesine bir maç yapacağım.
کردم گفتم نه دارم اشتباه می‌کنم، این چیزی نیست و اینا.
adresi tamamen?
دیگه خدافزی کردیم اومدیم و از سارا اینا رفته بودیم، اومدیم خونه، یعنی رسیدم افتادم تا ساعت 3 زمین چنگ
Şu, şu an verebiliyor mu fiyatını yoksa sonra mı? Ha, tamam.
Onlar uzaktan vurabiliyor ama
Okey, okey, tamam o zaman.
به خدا دیگه
ben ne yapayım yani?
Tamam, tamam.
دکترم نمی‌تونستم بعد بخوابم نخورد.
Düdük çalıyorum sadece. Gel lan buraya.
صبحش
Tamam abicim, tamam.
Hayır.
گفت که اینا
Spike bir şey attı.
Tamam,
اینا،
Spike
tamam abicim.
دیگه استوری کردم همه نوشته بودن خطرناکه خطرناکه، گفتم برم دکتر.
senin kafanı seveyim. Canım bir, canım bir, canım bir, vurma. Vurma, ölmek istemiyorum.
دیگه رفتم دکتر متخصصم رفتم.
Oy.
بعد یه قطره آیله حکیمی داده هیچی.
Oy, beni nasıl görüyor lan?
این خودش فقط یه قرص چرک پشکن داد. گوشم هم معاینه کرد و گفت چیز مهمی نیست، خطرناک نیست و اینا.
Aa öl.
ولی چیز مهمی نیست که اصلا هیچ.
Onun
گفت صاف شد میگم یعنی چطوری قشنگ ببین انگار که پنبه تو گوشم می‌ذاری.
attık Allah'tan.
خیلی سنگینه، خیلی اینجوری نیست که اصلا نشنوم، ولی خیلی کم شده.
Ulan sen benim arkadaşım mı?
آره مثلا اگه این یکی گوشم رو بالشه، این گوش خرابه بیرونه، مهدی اینا حرف می‌زنن خیلی خوب نمی‌شنوم خیلی.
Gidemedim. Ya, gelme bak.
آره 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 خیلی.
Ultimi de kullanamadım.
دیگه حالا هی منتظرم دیگه. امروز می‌خواستیم بریم، مهبد وضعش خراب بود، مهبد رو بردیم بیمارستان. دیگه درد خودم یادم مهبد رو بردیم.
Artık galiba kule.
مهبدم آره اونم همین با هم دیگه یه سرماخوردگی، همشون از سرماخوردگی دوزی.
Pas verin lan.
3 روز سرفش بند نمیاد. حالا امروز خدا رو شکر الان خوبه، ولی مدرسه نرفت دیگه. بردیمش مهبدم یه دونه که صحبت می‌کنه دکتر کلینیک اطفال که آسم و آلرژی و اینا.
Lan vur şu topa. İlla ben atmam lazım ya.
گفت نمی‌دونم چیزی یه چیز non-stop داره سرفه می‌کنه.
Ben buzla çok da iyi oynamıyorum. Çok da kötü oynamıyorum. Yani kademe 13 en normali bence.
بعد خیلی و اینا گفتن حتما امروز بردیم نمی‌دونم تست اینا گرفت ازش، نمی‌دونم
Şimdi şey çıkmıyor zaten. Lan yanlışlıkla buna bastım.
های اکسیژن گذاشتن که نمی‌دونم اونا چجوری
Şu arkadaşımda var sanırım.
آره
Bu benim arkadaşımda var.
همه رو تست گرفت. آره تست گرفت دوباره گفت بیاین. دیگه یک عالمه معاینه داد و بعد براش این دستگاه که تو خونه استفاده می‌کنن بهش از اونا داده.
Şu da benim. Eskiden bu bende vardı. Dynamike ne alsam? Ama Dynamike elmas kapmacada mı? Strike böyle oynayalım ama Dynamike.
آره اصلا هم چرک پشکن نداده، یعنی عفونت نداره. فکر کن حالا ما هی می‌بریم پیش آیله حکیمی ره بره. آفرین آفرین، اصلا گندم نمی‌خوره.
Ve arkadaşlar Edgar'ı almama az kaldı yani.
حالا خود آدم بزرگ
Edgar'ı alacağım hocam. Söz veriyorum alacağım.
میگه آسمه. آره میگه آسم. آره آلرژی می‌دونستیم داره، اصلا از ایران دائم داریم ما سیتریزین و لتیزین. آره ولی الان که بردیم گفت این داروی کمیه برای این بچه، لتیزن که داریم بهش میدیم.
Ayda öldüm.
گفت این باید دوزش بالا بره. بعد گفت نمی‌دونم تو گل زیاد نباشه. مهدی گفت ما تو ایران وسط جنگل.
Onun ne oldu lan? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
اه آها.
Abi bunda Emz bayağı iyi oynuyor. Emz'i almam lazım eğer benim olsaydı.
آره زیتون.
Seni benden gidenler var ya. Sürüne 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 kabamın kalacak. Kıracak. Abi o bölgeyi aldılar, biz sıçtık.
آره دیگه مهدی هم گفت، حتی گفت این وقتی تو ماشینه شیشه ماشین رو آره. بعد مهدی گفت، آره، مهدی گفت ما اصلا خونمون وسط خیلی جالبه، همش درخت و اینا داشت. گفت دیگه باید یه جوری چیز کنیم دیگه. خلاصه فردا.
Şuraya bomba atalım.
نه زیتون که نیست.
Ay yenildik ya. Neyse iki kişi öldürdüm ya, yok üç. Neyse bir daha Dynamike'la oynayalım.
کمتره دیگه. آره ولی حالا اینطوری، یعنی مهدی به اون خانم دکتر اینطوری گفت دیگه، نمی‌دونم دیگه اصلا چی بود که خیلی بد بود دیگه. من اصلا خودم یادم من حالا درد ندارم، یعنی دیگه آنتیبیوتیک دارم می‌خورم، ولی همینجور هنوز اصلا گردن به بالا اینجوری نه نمی‌تونم نفس بکشم، یعنی نمی‌تونم.
Haydi bakalım. Yani arkadaşlar bir de susarak videoda yani hasta olduğumda bazen küfürler yazılıyor. Lütfen küfür yazmayalım.
خیلی حس بدی.
Çünkü bazıları engelleniyor. Sonra şikayet geliyor yani. O yüzden küfür yazmayalım lütfen.
آره اینا بد نیستش که، ولی ندارم دستگاهشو.
Bazen engelleniyor.
مثلا من آبینو بذارم سرم مثلا بخوابم.
Tabi eskiden nasıl engellendiğini bilmediğim için artık engelleniyorsunuz maalesef. Çünkü küfür yazıyorsun yani bir çocuk için kötü bir şey.
آره حالا برم مهدی اوکالیپتوس رو آره.
Yani iki kişi öldürdüm sadece. Ah. Dur adamların yarı canında öldüreceğim derken onun bu geldi. Çok tehlikeli. Bombamı da aldım. Eyvah 2'ye 2. Eyvah. Eyvah. Sorry savaşı kim lan? Yendik. 4 önce öldürdüm sanırım, evet. Saydım. Tam ya Dynamike çok kötü oynamıyor. Neyse değiştireceğim yani, çok oyalandım. Suyla ben kötü oynuyorum. Buzla normal oynuyorum. Şunu alalım. Bakın şu anda 925'miş. 200 eksik. Değiştirmek ister misin? Arkadaşlar Lily'yi değiştirelim mi? Yeni geldi.
خودت هم می‌گفتی.
خوبیش اینه که این دکتره یه بار که می‌بینه دیگه نمی‌گیره.
Güzel vuruyor ama tek vuruyor.
هزینه می‌کنه چون خیلی
Çok da iyi vurmuyor yani arkadaşlar. Ama ultisi bayağı iyi. Ultisi çok iyi bu arada.
البته خیلی خود ایران شرکت
Baksanıza ışınlanıyor adam.
آره کلا ایران شرکت
Bayağı ben ultisini beğendim ama ultisi olmadığında bayağı kötü oynuyor.
ولی خوبیش اینه که تا زمانی که بچه خوب بشه 10 بارم بری.
Baksanıza bayağı güzel yürüyor.
اینه.
Yani çok da güzel değil ya. Edgar daha kötü yani, bu daha iyi Edgar'dan ama <coughs> yok ya. Edgar kalsın bence arkadaşlar. Edgar'ı alalım yani. Abi ya. Bu arada en sevdiğim savaşçı hepsini de sayarsak, bütün şeyi de sayarsak Edgar. Ama buranın aralarında hem bana çok benziyor hem de onu çok seviyorum, Gus. Ama 8 kademe.
تا پریشب درد داشت، یعنی شبا
Neyse Gus'ı bir alalım. Ya da yok, Gus'la kötü oynuyorum ama seviyorum yani, bana benziyor. Saçı benzemiyor sadece. Balon çok severim ben.
بعد می‌ره مثلا از دیشب می‌ره و
Şimdi Mr. P mi alayım?
بعد مثلا تا پریشب ازش گرفت.
<coughs> Ben Piper'ı alacağım. Ama tabii Knockout'ta. Evet, bu maçtan sonra 3 maç daha yapalım, sonra bitirelim videoyu. Zaten çok uzun videolar olduğunda şey oluyor. Aslında arkadaşlar bunun kıyafet... Ne diyorum baba, duymuyorum. He. Şu arkadaşlar baloncuk var ya bizdeki, baya kötü. Ben onu hiç o adamdaki yeni karakterci olmuş ama onun çok zor. Ama Piper keskin nişancı.
بهترین نعمت.
Eyvah, tek kaldım.
خب نه، حالا شما یه
O da tek kalmış. Gel lan. Benim adım Piper, senin adın ne?
آره ولی یادت می‌گم.
Gel gel.
یادم
Kaşınma oğlum. Oo, çok vuruyor, çok vuruyor. Çok vuruyor arkadaşlar, bu ne? Ben bunu nasıl... Şuradan şuradan.
خوراکی
Kandırmaya çalışıyorum onu.
هرچی، ولی یه
Canı az. Hayır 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 hayır. Hayır ya, ben bunu sevmiyorum arkadaşlar. Ultisini kullandı. Bak ultisini kullanmasaydı intikamımı alacağım lan senden. İlk işim seni öldürmek oğlum. Gel buraya. Onun canı bir lan, hayatımı kurtardı. Aa, bizde de yeni karakterci var. Colette'yi öldüreyim ben bir ilk. Yendim. Arkadaşlar var ya, şu ultisini kullanmasaydı. Dur uçacağım. Göklerde kartal gibi. Onun nasıl vurdu lan bana?
چیزی که بزرگ می‌شه رفت.
Oh be, sıyrıldı adam.
آره
Gel gel, ikiye tek gelin. Sakin olun.
ایشالله که
Sakin gelin lan. Hayvan gibi değil. Abi.
فدای شما.
Abi.
خیلی ممنون ازتون. نه، شما شروع نمی‌کنم.
Arkadaşlar bunların beyni yok.
مطمئن باشید که مراقب
Adam tek, ikisi birden doluyor ya.
خودتون دیگه حتما بهتون. قربون شما. امروز هم صاف بلند شدم رفتم سلامتی. امروز صبح شدم رفتم
2200, 2500. Bir dakika, ben bir karakter alabiliyorum sanırım.
یعنی اسمش رو نمی‌دونستم، فقط گلو نمی‌دونم. یه بهروز
Ya bir şey vermeyeceksin. O tam 10 ama 10 tane yakışmaz ya. Aynısından verseydin. Abi. Abi yapma. Abi son mu?
B O
Abi lütfen ya.
گلو ولی احتمالاً اینجوری باشه. گفت اونو می‌خوام. رفتم
Ya bir gizemli vermedin.
زار زدم به یه
Ya arkadaşlar bu bitirmeyecek galiba.
حالا خدا رو شکر.
Efendim abi. Alo.
O da sonra tam.
Merhaba.
Korktum lan. Oyun bug'a girdi.
Evet. Ne diyor? 1000. O buna kime gösterdiniz? Hemen. Ha, tamam. Boya mı olacaktı?
Şimdi bir şey alacaktım. Ne alacağım?
Tamam. Tamam o zaman sigortadan alırım bu şeyi. Yani evet sigorta zaten bunun içindir. Ben yani bir 200-300 için yani bu rakamları düşünüyordum sadece bu pastacıda falan yaptım da.
Kanda neden bir şey yok ya? Karakter almak istiyordum. Parayla. Ama şu işte altın. 240 yok mu be abi? Çok pahalı ama arkadaşlar. O kadar pahalıya satıyor ki.
Tamam yani 300'üne kadar 300 TL kadar falan ben taşıyım, sorun yok benim için. Öyle mi?
Ben üçüncüymüşüm.
Efendim?
Kıvanç'ı geçme daha var. Tamam. Siz bunları tanımıyorsunuz ama.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam öyle olsun, sorun yok. Tamam görüşürüz o zaman. Okey.
Arkadaşlar biri bana yardım etsin.
مهدی 3000 لیر میگه میشه اون؟
نه بابا گفتش 1000 لیر میگه. گفتم پس بریم بیمه و فلان اینا. گفتم من فکر کنم 200-300 لیر میشه.
Arkadaşlar. Bulamıyorum ne alacağım ya.
گفتش که چقدر شانس من شما؟ گفتم من همون 200-300 لیر رو بهت میدم مشکل نداره.
Aa, Edgar'ı parayla veremiyor mu?
گفت باشه همش می‌کنم.
Aa, değiştirebiliyor mu?
الان با خود تصادف کننده حرف زدی؟
زنش
Emzi alamam.
ها؟
Yok ya.
زنش بوده.
Edgar kalsın.
آره بابا، 1000 لیر.
Bunda da şey alacağım.
نه گفتم گفتم بریم بیمه. هرچند که بریم بیمه هم نتفلیکس میده، از بیمه استفاده ممکنه بشه فلان بشه، نمی‌خوام اونا مثلا بیمه‌مون.
Scout. Çünkü rakipte Scout olduğunda ben deliriyorum.
چون الان تخفیف گرفتم من بیمه، نزدیک 30% تخفیف دادم.
Lan her yerim yapışkan oluyor. Burada da Peyman alıyorum.
حالا خوب گفتی بریم بیمه، شب خودشم حوصلش نیدم.
آره همون گفت شما باشه.
بابا یه پلیش بگو خودم برات
میگه باید چیز بشه. آره گفتش پلیش باید که میگه
Arkadaşlar ben bulamıyorum ya.
نمیره.
میگه <laughs> غیر از
نه این دارو،
Şu karakteri almak
پلیش چیزم
این
istiyorum. Bana biri
باید باشه، ساف
داروه نمیره
yardım etsin.
هم باید باشه.
پایین. الان نباید تا الان می‌رفت پایین.
Nerede o?
چرا دیگه گرفته. خب
Bunu almak istiyorum ya.
خب دیگه این دیگه دارو نمی‌رسه به اون جایی که باید برسه.
169 ne abi?
می‌رسه؟
Parayla 1000'e vermez miydi?
خب بگو.
Ya da 3000.
گفتم حالا 200-300 تا می‌ذارم
3000 geçiyor bizimki.
بعد زنگ
2500 mü?
اتفاق میفته.
Şuş.
هم اون اشتباه اومده بودش هم
گفت باشه.
Neyse arkadaşlar.
من چیزی نشده اصلا.
الان عکس رو برای کی فرستادی؟
Aşamalıyı da oynayalım, bitirelim videomuzu.
برای چیز فرستادم، ساختار خودم،
این برده پیش کی؟
Ya nakvat mı gerçekten?
من پیش ساختار
صافکار گفته 1000 لیر.
Edgar'ım olsa bir de Edgar gelse onu alacaktım.
نه 300 تا. یه دونه 300 تا زمین هم
300 تا که کمه.
Lan ben ne alacağım?
چرا یه
El Primo kaldı bana da. Al işte.
پول یه دونه دیروز رفتم یه دونه چیز گرفتم 350.
Hayır, Frank alabilirdim. Ay benim kel kafam. Arkadaşlar ben çok büyük hatalar yapıyorum.
آها.
Ben çok büyük hatalar yapıyorum. Bakın hiç iyi vuramıyor bu.
اسکندر کبابی.
350 خیلی گرون گرفتی.
Yenildik ki biz.
350 صد و خورده، نزدیک 200 لیره. چه اسکندر کبابی.
Gelin lan buraya. Oğlum. Lan ne çabuk. New GT herkes öldürdü. Bir kill bana salın ya. Bu iş. Oh be abi güzel. Senin bozuldu. Neyse yendik. E bana kaç verecek artı? 100 artı verdi. Ne beleş lan. İkinciyi de gidelim. Hadi abi lütfen.
Evet arkadaşlar,
Hay Ender'de kaldı ya.
çok heyecanlıyım.
Ne olur sıcak bölge olmasın.
Arkadaşlar,
Ödül avı tamam. Tamam. Kult alacağım. Kult benim. Ben orada küçük Frank alsaydım.
Arkadaşlar şampiyon Göztepe oldu. Gerçekten ağlamaktan öyle bir ağladım ki.
Haydi.
Şampiyon Göztepe. Abi inanabiliyor musunuz arkadaşlar? Çok iyiydi arkadaşlar.
Haydi.
Cidden
Ama ya.
ben ağlamaktan, gülmekten.
Şey ver. Keskin nişancı onun.
Şu an benim sesim bu. Şampiyon Göztepe, gerçekten çok mutlu olduk. Bütün İzmirlilere sağ ol.
Abi. Uzaktan da bu vuramıyor. Abi vuramıyor. Yardım edin. Piper var ama. Piper'ı ben öldürürüm tekte. Ben hiç Piper'a karşı oynayamam arkadaşlar. Ben. Ya sinirim bozuldu gene. Ya Edgar bak adam ol.
Abi illa intikam almak zorunda mısın kardeş?
Yazarlar salonunda eğitmenlerimizin
O yemin ederim adam hile ya. Şu arkadaşlar. Yenilirsek şu adamdan yüzünden. Yani hile. Bakın bakın canı 2 ya. İntikamımı aldım.
آقای محبوب الان حالت خوبه دیگه ها؟
Böyle.
درد پا، درد سر.
دیگه 15 دیگه میخوام برم مدرسه. تو ساعت چی
نه مدرسه که حل شد نمیری، ولی این فوتوکپی هم نمی کنی؟
میکنیم یکم دیگه.
یکم دیگه میکنی. خوبه. اینو ببر.
Son arkadaşlar, son maç. Bundan sonra video bitiriyorum.
ببین اینجا یه حساب کاربری داره، این غیر فعال، یعنی نمی‌تونی
Bu sefer Frank'i alacağım. Colt almayacağım. Keşke ben de Edgar olsun.
عجب خوشمزه است.
Ya da Crow.
بلجیک.
گلابی جنگلیه.
مامان.
جنگلی نیست، جنگل کوچیک میشه.
مامان منم میخوام. Uy Leon gümüş.
از این درازا نیست.
این گلابی شتری بهش میگن.
چطوری چیه؟
بلژیک.
ها؟
بلژیک.
اینجوری نیست. اینجوریه.
ما آرموت داریم، اینا بلژیک. از اون خانواده است.
ولی گلابیه.
آره دیگه، آرموت بهش میگن.
آرموت نمیگن؟
Allah. Hu. Ah. Ber. Allah hocam.
دوتا برداشتم ببینم خوبه یا نه. البته اینا هر کجا
همین یه عالم تو توی recycle bin داریم، بدم انتخاب کنم.
Abi kaç tane doğurcan.
بگی.
Mama نمیتونم بگیرم.
نه.
نه نمی. آها داری.
یه عالم ویدیو داریم. این که تو recycle bin.
نمی‌شه. اگه می‌خواستم این تو نبود حتی.
Hadi.
حساب.
Uf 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 10 tane var. Hayır yardım edin oğlum. Yani öldüm.
Şu Edgar gelsin. Ya oğlum bak kaşınma.
Folder React رو چیز کنم، پاک کنم.
ها؟
Ben
آها، نه دیگه، React.
ne dedik arkadaşlar, neyse. Arkadaşlar bu kadar video yeterli. Bu kadar video yeterli. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız görüşürüz ve bye bye.